Ama korona şuyu. Korona bu şimdi ama. Zaten berbat olan camidir.
Sünnet şimdi mi bikrana levranı basın hani bu boy.
Şani.
Em de kediya.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله. السلام عليكم ورحمة الله.
İsmim Kadir Çakar, Avcısuyu Mahalle Muhtarıyım. Şu anda mevcut bulunduğumuz camimiz asrın felaketi diye adlandırdığımız 6 Şubat depreminde ağır hasar görmüştür. Ağır hasar gördüğünden ötürü insanlarımız cami içerisinde cemaatle namaz kılmaktan korkuyorlar. Camimizin mevcut yeri çok dar olduğundan ötürü gereken yer tahsisi için Sayın Valimizden ve müftülükten, müdür yetkililerimizden yer tahsisi için yardım istiyoruz.
Diyarbakır Avcısuyu Köyü, Kayapınar'a bağlı Avcısuyu Köyü Muhtarlığı İhtiyar Heyetinden İsmet Akti. Köyümüzün camisi depremden dolayı yıkım emri çıkmış. Sayın Valimizden, Diyarbakır Sayın Valimizden ve DSİ bölgesinden yer tahsisinden ricada bulunuyoruz köyün adına.
Mağduriyetimizin giderilmesini arz ediyoruz Sayın Valimize.